Merhaba, ben Serhat Aksu, Ottonom Üretim Teknolojileri Anonim Şirketi'nin Genel Müdürüyüm. Ottonom Üretim Teknolojileri olarak biz savunma ve havacılık sektöründe daha çok üretim altyapıları ve test altyapılarını geliştiren bir mühendislik firmasıyız. Öncelikle ülkemiz ve sektör adına görüş bildirmek isterim. Son zamanlarda savunma ve havacılık alanında gösterdiğimiz gelişimin devamlılığı için kurumların yöneticilerinin yetkinliği çok önemli bir faktör bence. SAHA'nın MBA programı da bu ihtiyaca yönelik önemli katma değerler yarattığını düşünüyorum. Kişisel olarak da program boyunca öğrendiğimi ve kendimi geliştirdiğimi hissediyorum. Verdiğim emeklerin, harcadığım zamanın karşılığını gördüğümü düşünüyorum. Profesyonel ve ciddi kişilerle kurgulanan bu programdan da oldukça tatmin oldum. SAHA MBA katılımcılarına baktığımız zaman tabii ki herkes farklı firmalardan ama benzer sektörlerdeniz. Vizyonlarımız birbirine paralel, problemlerimiz ortak. Hal böyle olduğunda birçok konuda oturup derin istişarelerde bulunabiliyoruz. Bence savunma ve havacılık anlamında bu kadar çok firmanın tek bir amaca bu kadar sağlam bir şekilde kilitlenmesi açıkçası Ottonom Üretim Teknoloji olarak hem de kişisel olarak beni inanılmaz bir motivasyon kaynağı oldu. SAHA MBA programındaki eğitmenlerin sektör tecrübesi olması bence çok değerli. Tabii ki akademik çalışmalar, literatür çok önemli. Ancak bunları sahada tecrübe etmiş, kendi tarzlarını yaratarak bizlere tecrübelerini aktarmış olmaları ayrı bir değer kattı programa.